Kimi ailesiyle, kimi arkadaşlarıyla katıldı.
Bu havayı yaşamak için geldim.
Motora binmeyi çok seviyoruz.
Golfing Club Türkiye.
Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyanın farklı ülkelerinden 60 motosiklet kulübü üyesi Antalya Side'de buluştu. Türkiye'nin ilk uluslararası 5 yıldızlı otelde her şey dahil motosiklet festivaline Horus Paradise Hotel ev sahipliği yaptı.
İlk defa bu şekilde bir organizasyon yaptık. Çok da güzel geçiyor, çok da keyif aldık. Herkes ailesiyle beraber geldi motorcu ekibi. Güzel bir aile, güzel bir ortam kurduk burada. Muhteşem insanlar, keyifli bir zaman geçiriyorlar burada.
Adıyaman Motosiklet Grubu.
Alanya Motosiklet Kulübü'nce bu yıl ilki düzenlenen Uluslararası Motofest'te 600 motosiklet tutkunu katıldı. Horus Paradise Hotel'in sunduğu üst düzey konfor ve güler yüzlü hizmet festival katılımcılarından tam not aldı.
Burası mükemmel. Çok güzel, hakikaten çok güzel. İyi ki geldik.
İlk defa yapmasına rağmen gayet güzel. Şahsi kanaatim yıllar geçtikçe çok daha güzel olacak.
Emin olun bütün başkanlarımız, motor kulüp üyelerimiz oteli o kadar çok beğendiler ki özellikle odalarımız, havuzlarımız, restoran yemeklerimiz ve müdürlerimiz, personellerimiz, yani düşünün hepsi bize o kadar çok güler yüzle ilgilendiler ki hepsine Allah razı olsun onlardan.
Yeme, içme olsun, havuz olsun, aktivitelerden animasyonlarına kadar, resepsiyona kadar herkeslerden çok memnunlar.
Festival boyunca konserler, DJ performansları ve birbirinden eğlenceli aktiviteler düzenlendi. 3 gün boyunca katılımcılar unutulmaz anlar yaşadı.
Otel güzel. Seneye biz bir daha yapacağız. Tekrar bekleriz. Daha iyisini yapacağız.
Festivalde motosiklet kullanımı ile ilgili önemli mesajlar da verildi.
Yani motosiklet kesinlikle hatayı kabul etmiyor. Yani bizim kaportamız kendimiziz. Bu yüzden eğitim şart. Yani eğitimimiz olması gerekiyor. Her bir motorcu kesinlikle eğitim alması gerekiyor.
Uluslararası Motofest katılımcılar için unutulmaz anılarla sona erdi. Organizasyonun ev sahibi Horus Paradise Hotel ve Alanya Motosiklet Kulübü şimdiden bir sonraki yıl için hazırlıklara başladı.
Önümüzdeki yılda inşallah burada yapacağız. Bu oteli de full dolduracağız.